Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine geçen perşembe olduğu gibi Division Rivals ve fut Champions ödüllerimizi alacağız. Şimdi hemen lafı uzatmadan paketlerimize geçelim. Normalde paketleri direkt alacaktım çünkü bu hafta son ligi benim için tam anlamıyla rezalet geçti. Ne iyi oynayabildim ne doğru düzgün maç kazanabildim. on galibiyette kaldım. O yüzden tek bir oyuncu tercih olacak. O da max seksen dört gen olacak. Ama seksen dört genden Joao Felix var diye bir umut, hani buradan bunu da yapalım dedim. Sadece iki oyuncudan birini seçtirecek ama bir Felix gelse çok güzel olur dedim ama gelmedi. Doğal olarak gelmedi. Büyük şans gerekiyor. üç yüz bin altından direkt gidiyor. Bir önceki videoda da söylemiştim. seksen iki Gabriel geldi Arsenal'den. Ratingi işe yarayabilir. Belki ileride bir şeye koyarız. Ee, kadro kurma görevi gelirse hem Brezilyalı hem de İngiltere Ligi'nden olduğu için işimize yarayabilir. Bir de Division Rivals ödülleri var. Ee, satılabilir de bir nadir oyuncu, bir mega var. Bu sefer satılamayanı seçeceğim. Çünkü kulüpteki oyuncular epey azaldı ve kadro kurma görevlerini yapmam gerekiyor bazılarını. Ya da yeni gelenlere yetişmem gerekecek. Ve gör, ilk başta gördüğünüz gibi bir tane fazla paketimiz vardı. O fazla paketi hemen ner-, nereye gitti? Heh, burada. otuz altın oyuncu ve otuzu da nadir. Ultimate paketimiz var bir tane. Umutlu olduğum bir paket. Çünkü sonuçta otuz altın, otuzu da nadir olacak. Sona saklıyorum. Bakalım o paketten ne çıkaracağız. Şöyle Jumbo Premium altın paketlerimizle başlayalım. dört tane var. Videodan sonra paketleri açtıktan hemen sonra ben de daha önce videosunu attım. Yatırım için oyunculara geçeceğim. Oyuncuların bazıları Davies, Neuer filan şimdiden artmaya başlamışlar. Demek ki taktiğimiz tutma <laughs> aşamasında, çünkü daha saat erken olmasına rağmen oyuncuları hemen alıyorlar. Parayı alan onlara gidiyor galiba. Tahmin ettiğim gibi çok kişi ihtiyaç duyuyor. Bu seferkinde belki ufak tefek aksaklıklar çıkar ama biraz daha tecrübe olmuş olur bizim için. Bir sonraki yatırım videosunda çok daha garanti bir yola gidebiliriz. Oyuncuları daha çabuk almaya çalışabiliriz. İlk iki paketimizden de hiçbir şey çıkmadı bu arada.
yetmiş dokuzluk zaten birer tane nadir <laughs> oyuncu geliyor. Jumbo Premium altın paketleri normalde güzel olurdu ama. Hadi buradan bir şey ver. Yine yok. Bir önceki paket videomuzda yine çok şanslıydı. Bir şanslı bir şanssız gidiyoruz galiba. <clears throat> Çünkü Mbappe çıkardık. Sonraki videoda hiçbir şey çıkaramadık. Ondan sonraki videoda, yani bundan bir öncekinde hiç tek bir paket de seksen üçten düşük gelmişti. Diğerlerinin hepsi seksen üç üstü olmuştu. Burada da şimdilik çok şanssız gidiyoruz, yine yok. dört Jumbo Premium altın paketi ve bir tane bile seksen üç çıkmadı. Sadece bir seksen ikimiz var. Neyse olsun. seksen üçten önce seksen iki var. Ne kaldı? Nadir altın paketi. üç tane mega paket. Sonra da oyuncu paketlerimize geçeceğiz. iki nadir oyuncu paketi, bir ultimate paketimiz var. Nadir altın paketiyle başlayalım. Bu paket bile satılıyordu sanırım. Hadi bakalım, bir seksen üç üstü. Yapma ya. Gelmedi yine. Bakalım ne gelmiş. seksen, yetmiş yedi ve yetmiş beş yine. Şunlar kulüpte sürekli fazladan duruyor. İşime de yaramıyorlar. Tamam, böyle kulübe yollayalım. Evet, nadir altın paketimiz de boş. Artık yavaş yavaş büyük paketlere geçiyoruz. üç mega paket, iki nadir oyuncu paketimiz var. İlk mega paketimizle başlayalım. Hadi artık bir seksen üç üstü. En azından bir seksen üç güzel olur artık. Şu an etkinlik de yok diye sadece altın oyuncular var ama oyunun henüz başlarında diyebileceğimiz bir kısmında olduğumuz için işe yarıyor. Satılabilir açmışız. Promes çok iyi bir kart bu arada. Kadronuzda bulunmasını önerebilirim. Çünkü gayet işinizi görecektir. Başka bir şeyler var mı diye bakıyorum. Aa, bu belki para eder. Sözleşme paketi önemsiz. Bir şey çıkmadı yine. Mega paketimiz de boş çıktı. Biraz şanssızlık. iki mega paketimiz var. Bunlar da satılamazlar. Hadi bari satılamazlardan bir şey ver de kadro kurmaları atalım. Yine aa, neyse geçtim, bir şey olmaz. seksen üç üstü ve Brezilya'dan geldi. Kim var? seksen dört Arthur. Güzel, en azından başlangıcı yapmış olduk seksen üç üstü adını. Oyuncu paketlerimizde bu şansa ihtiyacımız olacak. Bir giriş güzel oldu. Kimya tarzı belki işimize yarayabilir. Hafta sonu liginden önce toplamak iyi oluyor.
Hadi bakalım, ilk seksen üç üstü oyuncumuzu çıkardık. Bir tane daha. Sonra oyuncu paketlerinden artık çok yüksek oyuncular beklemek istiyorum. Ama şansımız böyle olunca onlara olan umudum da biraz azalıyor doğal olarak. Buradan bir şey var mı? Yok. Yine Bauman çıktı. Hep kaleci çıkıyor. Hep kaleci çıkıyor. Durmadan kaleci geliyor. Bu değişmiyor. Antonio Fredericks aynı takımdan geldiler. Premier Lig ağırlıklı bir paket oldu galiba. üç, dört, beş, altı tane Premier Lig oyuncusu, bir de Premier Lig teknik direktörü çıktı şansımıza. Aa, Bauman diğeri satılabilir mi? Satılamaz. Almeida satılamaz. Ama onu da hızlı satalım. Evet, bunları da yolladık. Artık oyuncu paketleri. Diğer paketlerimiz çok boş geçti. Oyuncu tercihimiz zaten doğal olarak kötüydü. Hadi artık burada bir şey gelsin diyoruz ve nadir oyuncu paketimizin ilkini açıyoruz. Hadi burada yüksek. Yüksek var buraya. seksen altıdan düşük. Şampiyon yok. Of. Ya şu kartları en öne koymasınlar ya cidden. Çok iğrenç bir şey. Ve seksen beş Ricardo Pereira seksen dört G'ye çıktı. İşte bu. Güzel başladık. Pereira iyi oldu. Epey de sağ bekim var aslında ama beş altı bin civarı bir şey. G'ye para etmiyordur diye düşünüyorum. Pazarda da az var niyeyse. Güzel oldu. Başka gözümden kaçan bir şey bu pakette yok. Ama olsun, güzel. Marco Asensio da belki Cuma günü gelecek etkinlikte işimize yarar. Cuma günü Şampiyonlar Ligi etkinliği geliyor arkadaşlar. Kadro kurma görevlerinde de Şampiyonlar Ligi kartı doğal olarak isteyebilir. O yüzden yine küçük çaplı bir yatırım olabilir ama sizi zarara da uğratabilir. İyi araştırmak lazım onu. Ya nadir oyuncu paketinden bari yüksek verseydin. seksen bir ne? Başka bir şey var mı diye bakıyorum ama yok. Pavon değerli mi acaba şu an? Yok. Amerika Ligi ile etkinlik geldi diye öylesine baktım da. Lala satılamaz. Aa, evet. Ve şimdi büyük an. Artık Ultimate paketi açacağız. Yani buradan bir şey çıkması lazım artık. otuz altın. otuzu da nadir. Hadi ye, bir seksen altı üstü göster. seksen altı üstü geliyor. Beyaz mı? O ışık ben mi yanlış gördüm? Hollanda, orta saha. İkon! İkon çıkardık. Gullit mi geliyor? Of! Gullit sandım ama Seedorf geldi.
Yani kötü değil tabii ama işte bu. İşte bu ikon çıkardık arkadaşlar. seksen beşlik Hollanda'dan geldi ikonumuz. Orta saha geldi. Ah, Gullit olsaydı çok fena çıldırabilirdim istatistiklerinden dolayı ama Seedorf da hiç kötü değil. Hele oyunun başı için hiç değil. Çok iyi oldu bu. Diğer paketlerimiz çok kötüydü ama burada onu telafi ettik diye düşünüyorum artık. seksen beş Seedorf geldi. Of, işte bu. İkonları ayrıca seviyorum. Yani eski oyuncuları da şimdikilerden daha çok seviyorum. Açık ara fazla seviyorum. Yanında aa seksen dört. Seedorf'umuza hemen şöyle bakalım. Aa dörde dört yüksek ve yüksek çalışma oranları iş yapar gibi duruyor. Şut özellikleri iyi. Defansif olarak düşünmüştüm ben daha çok. Gölge basarsak doksan ikiye doksan üç koşar. Defans özellikleri çok artıyor mu? Müdahalesi artacak galiba. Top kesmesi de artarsa iş görebilir. Bir de farkındalık önemli tabi. Ama çok iyi oldu. seksen beşlik ilk ikonumuzu çıkardık. Artık diğer videolarda da böyle bekliyorum. seksen dört, seksen üçler var pakette. Bakalım. Sonra yetmiş dokuza geçmiş. Kopyalarda neler var acaba? seksen üç Castells. Tamam, kopyalarda bir şey yokmuş. Güzel. seksen beşlik Seedorf çıkardık. Şöyle bir fiyatına da bakalım. Hani o kadar almışız ikonu. Bir fiyatına bakmasak olmaz. Ufak bir bağlantı sorunu var sanki. Ufak bir bağlantı sorunu olmuştu arkadaşlar. Şimdi bakalım yedi yüz yetmiş bin teklif. yedi yüz doksan bin. Evet, yedi yüz doksan binlik ikon çıkardık. Özellikleri mükemmel. Boyu da kısa. Evet, yani orta saha için ideal. Bu sene kısa orta sahalar daha çok iş yapıyor çünkü. dörde dört ve çalışma oranları yükseğe yüksek. Kadromda çok iş yapacağına inanıyorum. Çok iyi oldu arkadaşlar bu ya. Hiç ya aslında istediğim ikondu, <laughs> videonun başında da söylemek istiyordum ama sonuçta ikon çıkarmak hiç kolay değil. O yüzden öyle bir havaya girmemiştim pek ama çıktı, çok mutlu oldum şu an. Yanında da seksen dört, bir, iki, üç tane seksen üç oyuncumuz çıktı. dört, evet dört tane seksen üçlük oyuncu çıkardık yanında da. Daha iyi olabilirdi paket, <laughs> dürüst olayım. Yani Seedorf'un yanında daha yüksek reytingli oyuncu olabilirdi. Ama şu an hiç önemli değil çünkü seksen dörtlük Seedorf'u, seksen beşlik Seedorf'u çıkardım. İkon çıkardık. Bu benim için yeterli bir şey. Videoyu da böyle ikonumuzun profilini de bitirelim. Zaten oynadığı takımlar da aynen doğru aklımda kalmış. Inter, Milan ve Madrid'i söyleyecektim. Onları da doğru hatırlıyormuşum.
İkonumuz Seedorf'la bu videoyu da burada bitirelim. Benim adıma güzel ve şanslı bir video oldu. Eğer, umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Ve eğer beğenirseniz beğen butonuna tıklamanız da benim için çok sevindirici olur. Ee, bir önceki videodaki e, yatırım taktiğim umarım işinize yaramıştır. Ben de şimdi videoyu kapattıktan sonra oyunculara yöneleceğim. Size bahsettiğim oyunculardan almaya çalışacağım elimden geldiğince. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.